Merhaba kıymetli dostlar. Birkaç gün önce kedilerle, daha doğrusu Karamelle oynaşırken bunu da yapıyordum aynı zamanda kucağımda. Ee, bir izleyici kardeşim sormuştu, abi ne yapıyorsun diye. Ben yazdım orada ama yine buradan da göstermek istedim video olarak da. Böyle kedi oyun topları yapıyorum. İpli veya ipsiz. Bunları ya satıyorum internet üzerinden ya da e, iki yüz lira üzerindeki alışveriş yapan müşterilerimize hediye ediyorum. Şöyle hazır yaptığım ürünler bunlar. Stoklarımda var şu anda. Ne yapıyorum? Böyle pimpon topları alıyorum. Ucuz olanlarından. Bunlarla top oynanmaz. Çünkü kenarlarında tırtıklar var. Bunların kenarından delip içine e, boncuk atıyorum. Daha doğrusu zil atıyorum. Küçük ziller var bende. Onlardan atıyorum. Daha sonra knot örme dediğimiz bir örme sistemi var. O tarzda örüp satışta yapıyorum. Göstermek istedim. Buradan şöyle daha net görebilirsiniz yanılmıyorsam. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Saygı ve selamlarımla.